Ay! Ay! Aa, cetvelim küçülmeye gitti. Ah! Allah Allah! Alt tarafı yeni yılda kim kime hediye alacak diye kura çekiyoruz. Sanki amele pazarında kamyon dayamışım gibi davranıyorsunuz ya.
Ya hoca bey herkes istediğine hediye alsa ya, niye böyle talebelerin gönlünü koparıyorsunuz?
Hadi be! Allah Allah! Zekai Kiriç vallahi sana kocaman bir sıfır veririm, beline takarsın, çevirirsin böyle yeni yılda. Yeni yıl sürprizlerle dolu olacak. Herkes birbirine hediye alacak, böyle küçük küçük hediyeler. Vah! Çektin mi sen?
Karıştır, karıştır, karıştır. Ya inşallah bana Barcelona çıkar ya.
Kim kaldı? Sen çektin mi kızım? Al. Son bir tane kim? Sen mi? Nasıl çekiyorsun? Ha, hadi bakalım. Bu kadar. Şimdi işin sürprizi şu. Kimse kime hediye alacağını kimseye söylemeyecek son güne kadar. Tamam mı? Yeni yılımızın adı iki bin on bir. Oo, bizim çocukluğumuzda bu kadar çok yıl yoktu. Daha okulun zili. Hadi bakalım hepinize daha nice yıllar yılı.
Lan oğlum bana sen çıktın lan Kitoş.
Oğlum Zekai, bak bana böyle pamukçuk bir hediye alma ha, tamam mı? Böyle önemli bir şey olsun, değerli bir şey. Gelsin mesela.
Ya tamam lan tamam. Sakin ol, bir kelime bir sığır. Ben sana yemeklerin en güzelini yaptırırım oğlum. Ben anneme sana mantı yaptırırım. Bak yalnız ben de senden bir şey isteyeceğim ha. Şu Pırıl'a kim hediye alacak öğren bakalım bir, tamam.
Tamam oğlum, ben var ya mantı için değil Pırıl'a kime hediye alacağını, ben Pırıl'ın kimden çocuğu olacağını bile öğrenirim lan.
Şş, çık lan. Ne oluyor oğlum? Niye böyle özel harekatlar yapıyorsunuz? Ha? Ne yaptınız lan? Öğrenebildiniz mi davşanıma hediye alacak enkaz kimmiş?
Oğlum, at pazarının bütün imkanlarını seferber edip öğrendim. Açıklıyorum. Pırıl'ın sponsoru, hediyecisi Şoray. Oğlum var ya, bence aralarında dost hayatı var. Böyle hediye almalar falan.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne dostu ya? Kurayla dost mu olur? Milli mal. Vay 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 vay. Şoray. Ne yapıyorsun lan? Kırklar mavisi kuşu. Bak sana ne diyeceğim Maral'ım. Biz şimdi seninle hiç iyi başlamadık ya. Diyorum ki şu yılbaşı çekilişinde biz birbirimize hediye alsak ya. Bak benim elim hiç tutulmaz ha. Çok pis jest yaparım ben tapulu kadastrolu. Ne diyorsun?
Yok Zekai. Biz ailecek çok kuralcıyızdır. Kurada kime çıktıysa hediyeyi ona alırım. Sonra işin büyüsü kaçmasın.
Şimdi elimde sihirli bir odun var. Vuracağım beline şu Şoray'ın. Vay arkadaş ben bu işin peşini bırakmam aga.
Tavşanım, ne yapıyorsun? Etkin yerim, ders mi çalışıyorsun yoksa? Şişt, tavşanım ya, bu yılbaşında çekilişte birbirine hediye alma olayı falan bana çok saçma geldi. Gel bak biz seninle beraber kurbana girelim ha. Hem derisinde kızıl derilere başlarız.
Zekai lütfen. Bence çok güzel bir fikir. Kimin kime ne aldığı da belli değil ayrıca. Bayılırım sürprizlere.
Ya tavşanım, sen kız evladısın. Öyle her şeye bayılınmaz. Sonra ayılamayacağın şeyler gelir başına. Hem sen söyle bakayım, kim çıktı sana çekilişte? Ha? Aramızda giz kalmasın, ağzını aradığım.
Olmaz dedim Zekai. Zorlama beni.
Çok güzel bir beste yaptım. Hemen C D'ye kaydettim ki hediyeyi vereyim. Zannedersem en güzel hediye benimki olacak.
Oğlum Zeki, haberler çok kritik lan. Şoray Pırıl'la şarkı yapmış oğlum. Böyle C D'ye bastırmış, izletecekmiş. Oğlum var ya, ben kız olsaydım bu hareketten çok etkilenirdim lan. İyi ki de kız olmamışım. C D'lik olurdum ha. Oğlum bu doğa çok dengeli lan.
Vay arkadaş, nereden çıktı bu hediye işi şimdi? Ya ne çileli flört yolları. Yok kızı açıl, menüye gir, başlat menüsünden ilişkiyi başlat. Kıza giren virüsleri temizle, ekranını koru. Sonra gel kıza dizüstü ol de, kız gitsin masaüstü olsun, dizüstü olmasın. Vay arkadaş.
Oğlum Zeki, bak ben senin bu C D'yi almana yardımcı olurum. Ama hacı, mantının yanında manita isterim, tamam mı? Benden uzun olsun. Böyle herkes bize gülsün hacı. Çünkü kızlar gülünç erkekleri öptürür oğlum. Ulan Zeki, lise bitecek hala bir kız öpemedim oğlum.
Tamam lan tamam, ayarlarız sana bir kız. Oğlan kurusu. Ee, oğlum bana bak, içinde garip bir şey yok değil mi lan?
Yok oğlum, normal film. Kendi arşivimde.
İyi iyi. Oğlum bak bu Şoray denen sabiti çakıverin olduğu yere, tamam mı? Sınıfa falan girmesin. Hatta siz bununla uzun sığır oynayın. Bunu yastık yapın, tamam mı? Hadi gelmek üzeredir ha.
Lan Şoray, oğlum uzun eşek oynayacağız lan. Böyle kuş tüyü yastığa ihtiyacımız var.
Yok, istemiyorum. Ya ne yapıyorsun?
Yat, yat, yat. Yat, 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 yat lan.
Altta kalan çıksın. Benim yarime C D hazırlayacak adama kızgın bandrol vururum ben ben.
Zekai, ne yapıyorsun?
Ee, şey tavşanım ne yapayım ya? Ben hesap yapmıştım da hesaplarım suya düştü, ıslandı. Ben de bakıyordum kimde matematik kitabı var diye. <laughs> Neyse gel ben sana kantinde bir porsiyon sığır ısmarlayayım ya gel.
Hadi bakalım. Heyecanlı ana geldik. Vah! Hediyelerde. Eylem gel kızım. Gel. Sana kim çıktı?
Pamir çıktı hocam.
Aa, Pamir gel oğlum. Alkış. Ne aldın kızım?
Kitap aldım hocam.
Aferin bak, en iyi hediye kitaptır. Neden? Çünkü kitap en iyi dosttur. Sarıl öpüşün, iyi yıllar. Hadi bakalım otur yerine.
Oğlum bu ne lan böyle şahane pazar gibi?
Ya dur oğlum dur. Asıl eğlence bu Şoray denen diz kapağının tavşanıma aldığı hediyeyi gördüğümüzde başlayacak. Ya oğlum kepaze olacak lan Şorak.
Pepe Mustafa gel oğlum. Sana kim çıktı?
Batu.
Batu gel yavrum. Sen ne aldın arkadaşına?
Çeyrek altın.
Çeyrek altın mı? Yavrum öyle yılbaşı hediyesi mi olur? Bari yüz görümlüğü taksaydın. Hediye hediyedir. Maşallah. Hadi bakalım. Ee, kim gelsin? Pırıl. Gel kızım. Ne güzel. Ee, sana kim çıktı?
Hocam bana Zekai çıktı. Ben de ona bir hediye hazırladım.
Aa.
Aa, duydun mu oğlum? Tavşanıma da ben çıkmışım. Ya demek ki kader tek taraflı oynamıyor oğlum işte. Keşke bana da tavşanım çıksaydı. Neyse artık bu Şoray denen düzen geçe sıra geldiğinde o da benim halka hediyem olur işte.
Zekai ne konuşuyorsun oğlum orada? Gelsene buraya hediyeni al. Aa.
Aa, tavşanım niye alıyorsun Şoray'dan sen o C D'yi ya?
Aa Zekai bir dur. Ben sana aşk şarkılarından oluşan bir klip hazırladım. Şoray da bana yardım etti.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şi- şimdi o C D'yi sen bana mı yaptırdın? Yani Şoray sana yapmamış mıydı? Anam, şimdi yedik malayı çimentosuyla. Ya tavşanım bak sana ne diyeceğim, bence sen onu burada açma ya. Bizim bu ergenlere mahremiyetimizi göstermene hiç gerek yok. Boş ver açma sen onu.
Evet çocuklar. Karşınızda Pırıl'dan Zekai'ye aşk şarkıları. Hop.
Aa, kapat, hepten kapat. Pırıl, sen Zekai'yi erotik film mi hazırladın? Biz aşk şarkısı bekliyorduk. Allah'tan zil çaldı. Tövbe tövbe Pırıl, hiç yakıştıramadım kızım sana.
Şoray ne yaptın?
Aa, Şoray sen evde böyle şeylere mi bakıyorsun? Belgesel izliyorum dediğim bu muydu? İnsan belgeseli. E, neyse tavşanım bak, bendeki de sevgiseli. Takma sen bunu, boş ver.
Zekai sen yaptın değil mi? Benim ağzımı aramalar, kütüklerle fısıldaşmalar. Şoray'ın bana hediye alacağını düşünüp C D'leri değiştirdin değil mi? Rezil oldum senin yüzünden.
Yataklı Tren köyden İstanbul'a gelmiş bir ailenin hayatta kalma mücadelesini anlatıyor. Bak isminde en başta. Çektik fena olmadı işte.
Ana! Şş, gidik gel la gel. <laughs> Bak lan, Şorap çektiği filme yarışmaya katılmış. Ne yaptın lan? Aldın mı bronzu kübrik? <laughs> Ya oğlum Şoray'a bak, kendini Türkan Şoray sanıyor. A benim Şoray'ıma.
Oğlum sen niye yataklı tren yaptın lan? Yemekli tren yapsaydın ya. Oğlum var ya mesela şahsen ben hiç yemeden yatmam.
Ya bir gidin ne yemeği? Kısa film bu.
Allah Allah, tabii tabii. Millet filmin yarısında sıkılıp çıkınca kısa kalır filmin. Bak bence sen git düğünlerde biraz düğün çek de çözünürlüğün artsın yeğenim.
Ya Zekai yeter dalga geçtim. Ben de oynuyorum bu filmde. Emeğe biraz saygı.
Ya tamam tavşanım. Emeğe saygı, sanatsal kaygı bunları anlıyorum. Ama ben şimdi elime alıp kamerayı çeksem gişe rekoru kırarım. Hatta o gişe kırığına bu bizim şorabı oturttururum ha. <laughs> Hatta dur bakayım. Aha! Son katılım tarihi geçmemiş. Ben bu yarışmada birinci olurum aga.
E iyi. Çek ol.
Çekerim.
Ya durun yapmayın. Okulu ayağa kaldıracaksınız.
Çekiyorsun ama.
Çekiyorum, çekiyorum. Tavşanım sen merak etme. Ben her halükarda bunun röntgen filminden daha iyi film çekerim. Dışarısı sessiz! Üç, iki, bir, say kayıt! Kütük. Bak sanat filmi çekiyoruz. Yoksa ödül alamayık, tamam mı? Filmin başrolü de sensin.
Vallahi mı lan? Oğlum Zek, var ya benden çok pis karakter oyuncusu olur ha. Çünkü bende karakter yok. Bana her yol Kamboçya.
Tamam. Bak sanat için dövünen adamı severim. Şimdi gelelim senaryoya. Filmin adı İnziva. Sen inzivaya çekilen e, eski bir köşe yazarısın, tamam mı? Kendi içinde kavgaların var. Hatta zaman zaman adam toplayıp kendi içini dövdürüyorsun.
Zekai, siz ders çalışıyorsunuz değil mi oğlum? Öyle kavga dövüş bir laflar geliyor da kulağıma.
Ya yok baba ya biz e, ders çalışıyor. Ben kavga ederken hayat kavgasından bahsediyordum.
Evet Kudüs amca, böyle var ya hayatın ağzını burnunu kırmak istiyoruz. Oğlum içim sıkıldı ya, hadi içimi gezmeye götürelim.
İyi, hadi kalk.
Kız gelin, bu Şuküfe denilen günlük kocasıyla arasında bozukluk olduğu için buraya geliyormuş. Ya bizim gavur oğlanla birbirlerine böyle kaynaşırlarsa? Ay, ne demişler? Kızken alamadın, dulken hoş görünür.
Ay anne ne bileyim ya, bizim oğlan da cacık gönüllü. Bu kızın bir bakışına gönül verirse şimdi uğraş dur. Ay bu Şuküfe de bizim oğlanın peşine geldi yani, bu belli bir şey.
Oğlum Zek, lan bu makyajla boy uzar mı?
Ya Allah Allah. Şimdi ağız burun dalacağım sana, sıfatında süper bir makyaj kalacak ha. Hadi abi oyalanmayalım hadi. Bitti mi kızım işin?
Bitti hocam.
İyi hadi kalk, kalk. Geç şuraya. Geç, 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 geç. Heh, dayan bir demirlere şöyle, evet. Evet. Hazır mısın? Evet, güzel. Güzel. Heh, bu çok güzel, evet. Sayıyorum. Üç, iki, bir, say kayıt. Motor. Kestik. Kes. Ya kütük. Oğlum bu nasıl bir duruş böyle ya? Ha? Ya sanki böyle e, kaynatasından zılgıt yemiş iç güve gibi duruyorsun oğlum. Ya azıcık iç dünyanı yansıtsana be. Ben sana anlatmadım mı iç dünyanı?
Oğlum Zek, iç dünyamı nasıl yansıtayım ha? Böyle el feneri tutup deliklerimden çıkış mı vereyim oğlum? Ne biçim film lan bu?
Oğlum senin ne pis iç dünyan varmış ya. Sakatat. Var ya aslında en iyisi ne biliyor musun? Bir tane parmak kameraya ipi bağlayacaksın. Senin burandan böyle içeri sarkıtacaksın, içini çekeceksin. Sonra da satacaksın onu veteriner fakültesine.
Oğlum ben istifa ediyorum lan. Al sen git babanın iç dünyasını yansıt.
Ha, dur oğlum dur ya. Hanimiş tavşanım? He? <laughs> Ya tavşanım ya. Bak sana ne diyeceğim. Şu film için kendimi aktör bulmakta zorlanıyorum. Benim filmimde oynasana. Hem ödül alınca ortadan kırışırız.
Karışma Zekai. Ben Şoray'ın filminde oynadım. Olmaz.
Ya vay arkadaş, bir de çok şükela bir şeymiş gibi anlatıyorsun başkasının filminde oynadım diye. Bana bak tavşan kız. Bu öğrenci temsilciliğinde bana fake attın. Gittin o Şoray'a oy attın. Hala unutmadım ama küsümün bir köşesinde duruyor.
Zekai sen benim kime oynatacağıma ne karışırsın? Şimdi aynı yarışmada iki film olmaz. Oynayamam.
Öyle mi? İyi. O zaman aynı gönülde de iki adam olmaz. Burada da oynama o zaman konforlu yarim.
Pırıl! Pırıl!
Ya Zekai, gösterme, izlemek istemiyorum çektiğim filmi. Kesin abuk sabuk bir şey çıkmıştır şimdi.
Gel buraya. İzle, izle savsak yarim bak. Bak, bu filmin konusu senle ben. Bizimki bir aşk değil, savaştı sanki. Galibi sen, sebebi de sen. Bak, şuradan izlersin. İzlemen bittikten sonra da şuradan yüzünü çekersin. Tavşanım, bu yarışma için film çekemedim. Ama son zamanlar yaşadıklarımızla bizim filmin de finalinin geldiğini anladım. Senin sağ sola bakışların, isteksiz tavırların, bunların hepsini gözümün kenarıyla gördüm. Tamam, ben az çağdaş olabilirim ama bendeki mevcut değerler, yani abaküs kafa, barbekü yürek, kıymalı bilek, bunların hepsi sabit. Belki bu filmle ödül almam ama civanmert kişiliğimden de ödün vermem. İşte bu yüzden ilişkimizin son düdüğünü çalma kararı aldım. Şimdi kamerayı kendi yüzüne çevir ve yüzünü çek. İşte bu bakışınla sen ödül alırsın.
Geliyor ve ara öğün olan madde varsa her olduğunu belirtiyorsun. Çok kolay.
Ne yaptın Tavşan? Benden ayrılınca çok gücüne gitti mi?
Hayır gitmedi. Senin gücüne gitti mi?
Ya benim gücüm kuvvetim yerinde maşallah. Hem ben sırf senin aklın başına gelsin diye ayrıldım senden. Kamalak yerim.
İyi geldi zaten. Şorayla çıkıyoruz biz.
Kütük!
Ne var lan?
Oğlum inme indi lan, beni alın buradan.
Ne oldu lan?
Kaldır, kaldır.
Aa, Ya vay arkadaş ya. Davşanım nasıl gider o Şoray denen kırpa koluyla çıkar? Ha? Ben de niye ayrıldıysam. Yemin ediyorum bak benim kafamda abaküs yok ha. Benim kafamda küspe var, küspe.
Oğlum Zeki, artık bu olayı tek bir şey çözer. Teke tek kavga.
Şorayla değil mi?
Yok lan Pırıl'la. Oğlum git Pırıl'a meydan oku. Çıkışta arsaya gelsin, tamam mı? Böyle biz baktık ki sen arsada dayak yiyorsun. Biz keçeler olarak böyle Pırıl'a ağız, kafa, göz, burun gireriz. Elimizden geleni böyle Pırıl'ın beline koyarız.
Lan oğlum ne diyorsun?
Ama bence yine de en komik klipleriydi.
<laughs> Rezaletti rezalet.
Vay arkadaş vay. Ulan Şoray denen Behlül. Ben seni evladım yerine koymuştum. Evladım gibi hor görmüştüm seni. Bu mu bana vereceğin karşılık?
Ya Zekai uzatma, rezil oluyoruz.
Sen karışma davşanım. Ulan erkek adam sen çıkışta dövüşelim.
Erkeğim ama gerekmedikçe kavga etmem. Pırıl da beni seçtiğine göre kavga etmeye gerek yok.
Ulan sen gelmezsen gelir ben alırım seni be.
Tamam geleceğim ama kavga etmeye değil, adam gibi konuşmaya.
Allah Allah.
Ya hayır bu ne saçmalık, lisede miyiz ya?
Ya evet lisedeyiz son davşanım. Bana bak bekliyorum la seni.
Evet, hazır mıyız? Hadi başlar başlar. Zekaya bir Şoray'a on. Hadi hadi hadi. Zekaya bir Şoray'a on.
Ne bas ya? Ya Zekai Şoray! Ya yeter bu yaptığınız, bu ne saçmalık?
Ama lütfen Pırıl, bak iki erkek senin için kavga ediyor. Bununla gurur duymalısın. Bak eğer iki erkek benim için kavga etmiş olsa ben gider dalarım. Ama sen dalamazsın. Bu hengamede boğulursun.
Ya, ya bırak, bıraksana be!
Hadi başla.
Şş, Şorak oğlum seni sıfıra açacağım lan. Ama bacaklarından değil ha kuluçlarından.
Ben sana dokunmayacağım Zekai. Gel dedin geldim. Şimdi adam gibi konuşalım.
Öyle mi? Al lan o zaman sen benim abaküsümle konuş.
Şoray!
Ne oldu lan cinci gazlı?
Ne yapıyorsunuz çocuklar? Ayrılın çabuk ayrılın. Ben okulun kuralları. Okulun kuralları. Hepinizi tespit ettim bakarak. Yarın okulda görüşürüz sizinle.
Sizin yüzünüzden ilaca başladım. Kadın doğum hapı kullanıyorum. Sinirlerim düzeliyor. Demek parasına dövüş dövüşülüyor okulda ha?
Hocam, fight hak, meblağ helal. Verin paramı ben gideyim hocam. Hocam siz de bunlardan hesap sorun. Zaten benim hesabım çok kötü bakın. At pazarında da bütün hesapları ben yapıyorum. E, ekonomimiz de Türkiye'den hallice yani. Hocam ben şu para...
Lan çek elini! Bırak! Şoray, bu sefer niye böyle oldu? Kan bağım olan kan kırmızı arkadaş.
Hocam, Şoray kavga etmedi, Zekai vurdu. Evet hocam.
Evet hocam.
Bakın hocam ben gerekirse gidip hapis yatmaya razıyım. Hatta müsaitse ben gideyim yatayım ya.
K- kilitçi! Şoray, doğru mu kızların dediği? Sen suçsuz musun?
Allah Allah ya hocam gerekirse ben de kız bulurum. Hem ya bu nasıl bir yargı biçimi böyle? Her şartta ben yargılanıyorum. Sizin adaletinize taş mı kaçtı hoca bey?
Zekai kilitçi! Şoray, eğer bu kilitçi sana vurduysa bu son vukuat olacak. Atacağım onu okuldan.
Hocam, oradaki arbedede okul dışından biri bana vurdu. Zekai de gelip beni kurtardı.
Evet hocam, okul dışı varlıklar yapsa hepsi okul dışıydı.
Aferin evladım. Hmm. Bak, böyle birbirinize sahip çıkın. Ama kavgaya da girmeyin. Bana ya da polise haber verin. Haydi okulun kuralları. Sınıflara! Daha çabuk!
Şoray, sen çok onurlu bir çocuksun. Her şeye rağmen ele vermedin Zekai'yi.
Ulan var ya Şoray, harbi bireymişsin ha.
Ya vay arkadaş ya. Bu aşk savaşları da stratejik olmuş.
Al işte lan. Oğlum kaçakça ha, kantinciden kaçırdım.
Kütük. Çok canım acıyor la. Oğlum dün acım geçsin diye kolonya içtim. Sonra bütün gece kustum. Daha çok acıdı.
Oğlum bak, sana aşık tavsiyesi, damar aşık tavsiyesi. Var ya bu aşk acıları böyle kusmayla kasmayla geçmez. Al sevdiceğini karşına, şöyle güzel güzel, güzel güzel bir döv bakayım. Var ya, belki de o Şoray'a attığın kafayı Pırıl'a atmış olsaydın, kız şimdi senin yanında olurdu lan. Oğlum bence Pırıl seni seviyor lan. Seni kıskandırmak için yapıyor oğlum. Böyle aşkınızın şevhiyetine fulet katıp harlamak, harmanlamak için yapıyor.
Harbi mi diyorsun lan kötü olanı? Ya. Ya ben de kafasını ağır duvarına çarpmış sığır gibi afalladım ha. Ya hiç de kıskanmadım yarimi. Dur, dur bari gidip konuşayım da adam akıllı tatlıya bağlansın ya. Tut bakayım şunu.
Ağla gözüm, ağla ağla, gülemem bugün. Kana yaram, kana kana sızlarsın bugün. Söz vermiştin bana, kaç hafta oldu, çok cumalar geçti, ne görüşler bitti. Senden başka kimsem var mıydı benim yar? Yar bana dağlar, taşlar bile ağladı, gardiyana sordum, daha gelen olmadı. Sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı yar.
Filiz, hani, hani sen bana arkadaşlık teklif etmiştin. Ben de sana olmaz benim yarim var demiştim, hatırladın mı?
Evet.
Artık yok. Teklifini kabul ediyorum ve arttırıyorum. Uzat bakayım parmağını. Artık nişanlıyız. Filiz, duydum ki Sencer'den ayrılmışsın. Bak eğer benimle çıkmazsan yeminle seni bırakırım he.
Çok çılgın Zekai. Tamam, kabul ediyorum.
Bu ne? <laughs> He. Ya tamam ya tamam kabul. Kabul hadi git söyle ben de ondan hoşlanıyorum. Etti dört.
Oğlum Zek, sabahtan beri bir sürü kızı etiketledin. Sonra davşandan pomponu yemeyiz.
Yok oğlum. Bundan kelli benim davşanım yok. Davşan çiftliğim var. Ya bu zamana kadar aşkım için plastik doğradım. Diğer kızlarla arama macun çektim. Ne oldu? Kulağımın arkasına kırbaç yedim. Bundan kelli Playboy'un önde gideni olacağım. İsyanım sicilime yansısın.
Zekai?
Ne haber bebeğim?
İyiyim.